Evet, merhaba canlar. Ben geldim yine. Canlarım, ben ne yapıyorum şimdi? Ben bir yatağımın çarşaflarını değiştireyim. Bugün dedim yatağımın çarşaflarını güzelce değiştireyim. 15 günde bir değiştiriyorum. Yani bir hafta değiştirmiyorum. İkinci hafta muhakkak. Evet canlar. Maalesef bu çarşafın yorgan çarşafı yok. Tek almışım öyle. Bunun da yatak çarşafı yok. Tek kişilik çarşaflarım tam takım çok. Ama çift kişilik tek bir iki yorganım vardı. Birini geline verdim. Çift kişilik nevresim takım kendime almamışım. Ama kışın bu yorganım çok kalın, ısıtıyor. Çok kalın bir yorgan bu, ısıtıyor. Kışın kullanıyorum. Ben de ne yapıyorum? Tek tek çarşafları ne yapayım? Üstü başka, altı başka kullanıyorum. Ne olacak sanki? Şart değil takım olması. Çarşaf olsun yeterli. Bunları ben kendim dikmiştim. Bu üstünü az almışım. Çarşafa yetmemiş maalesef. İşte böyle az alınca, yani niye az almışım onu da bilmiyorum. İşte böyle değerlendirelim. Yani canlar işte ne yapalım. Evet, bugün evdeyim bildiğiniz gibi. Böyle geçireyim. Evet canlar, akşam gördüğüm rüyayı anlatacağım size. Akşam bir rüya gördüm. Hayırdır inşallah diyorum kendi kendime. Yani var ya, rüyamda çok karışık bir rüya. Herkesi de görüyorum. İnanır mısın, bir balıklar görüyorum akşam. Balıklar da var ya, palamutlar ya, böyle büyük palamutlar. Kasa kasa palamutlar. Ama palamutları var ya yemiyormuşum. Palamutları bakıyorum. Orada birileri sıva yapıyor. Evin duvarını sıvıyor. Sıvanın içine balıkları koyuyor. Şimdi bu rüyanın anlamını hiç bilmiyorum. Aslında YouTube'dan bir oradan yazacağım bakalım Google'dan. Şu rüyanın bir anlamını yazayım. Yani kendim de hayret ettim. Bir balık yenir ama bir duvarın sıvanın içine neden konur onu da hiç anlamış değilim. İşte rüya ya, rüya insanı her şeyi gösteriyor maalesef. Kötü mü, iyi mi bir bakacağım. Rüyamı merak ettim. Yani İşte böyle işte rüya insana her şeyi gösterir. Sonra da bakıyorum da balıkların çoğunu o büyükleri çöpe atmışlar. Kızım da var. Niye attınız bunları diyor. Onlar diyor bayat diyorlar. E diyorum bayat balığı madem diyorum sıvanın içine koyuyorsun ne fark eder? Sıvanın içine balık konuyorsa ne fark eder? Bayattı, tazeydi diye soruyorum onlara. Çok ilginç bir rüya. Gerçekten çok ilginç. Ben de yani şaşırdım. Hiç böyle bir rüya düşünebiliyor musunuz yani? İnsan her şeyi rüyasında görebiliyor. Maalesef. Bir de bir çocuğumuz da mesaj atmış bana. Şu çapraz binada oturuyormuş. B blokta komşuymuşuk. Yazıyor. Teyze ben sizin komşunuzum diye bana mesaj yazmış. Mesajına da cevap verdim tabii ki. Yani komşuymuş. Evet, burada 10 katlılar var. Kaan'ın o B blokta 12 numarada oturduğunu söylüyor. Kaan'ın dedesi o binada oturuyor. Diyor ben torununu Kaan'ı tanıyorum. Yani evet, Kaan'ın dedesi babası orada oturuyor. Ben de onların yan çaprazındayım. Öyle canlar işte. Komşular da keşfetmişler bazıları. İzliyorlarmış komşular. İşte böyle canlar. Ne yapacağım? Yorgan çarşaf geçirmesini hiç sevmiyorum. Yani hiç sevmiyorum gerçekten. Ama mecbur geçireceğim. Sevsen de sevmesen de <laughs> geçirmek zorundasın. Değil mi canlar? Çarşaf büyük geliyordu. Bunu sabahtan yanından yırttım fazlasını. O kadar geniş ki. Demek ki benim oğlumun yatağına göre çarşaf. Yukarıda çok büyük. 2,60 eni var. Çarşafın neredeyse. Yani 2,60'lık yatak için çok geniş. Ben de ne yaptım? Kestim onu oradan. Aslında büyük aldım çarşafları. Hepsini geline verdim ama bir tanesi yine bana kalmış baktı. Ben de kestim onu oradan. Küçülttüm. Diktim, elimde diktim. O kadar onu terziye mi götüreceğim? O kadar dikişi var ya, 50 lira para alıyorlar. Bir köşeyi dikecek yani hırt diye. 50 lira alıyor vallahi. Yani.
Ama gerek yok. Bazıları elimizde yapabiliriz. Yani. Ay, o kadar ağır bir yorgan ki ama dışında hafif olanlar ısıtmıyor haliyle. Mecbur. Şimdi ona iğne tutturacağım ben. Kesinlikle kıpırdamasın. Bir tarafa kıpırdamasın diye. İğne bir iki köşesinden iğne koyacağım. Bak tam geldi. Şuralara birer çatal iğne takıyor. Böyle. Ama çatal iğneleri yatakta sökerseniz takmayın. Yerinize batar. Yani ben sökmediğim için bir şey olmuyor bende. O yüzden takıyorum. Yoksa çarşaf yukarı kalıyor ucu. Yorgan aşağı gidiyor. O yüzden yukarıda 3-4 tane buraya takıyorum. Kıpırdamasın diye. Buraya da 2 tane, 3 tane takarım. Bu köşeye de. Böyle hiç kıpırdamıyor oluyor. Onun için işi çok. Ben böyle yaptım ki. Büyük büyük çatal iğneler aldım. Yorgana takmak için. Büyük. Şimdi öbür köşeye de takacağım birkaç tane. Tamam. Evet tamam. Sütümü, yoğurdumu mayaladım. Bir yandan da Açelya'nın sütlerini doldurdu. Bir tane de buna takayım. Evet. Ah. Elime de batırdı. 3 tane sattı. Yeter bu kadar. Oldu. Tek kişiyim ama çamaşırım bitmiyor vallahi. Çok çamaşır yıkıyorum ben. Gerçekten.
Üstüne de hafifçe battaniye örtemiyorum. Polor polor kestirdi. Hafif ya, ağır olmasın diye. Bu polorlar da çok ısıtıyor. Üstüne de polor hafif olsun diye. Öyle yaptım canım işte. Yani. Bunu da bacağım ameliyatlı ya. Bacağım ameliyatlı olduğu zaman bazen ağrı yapıyor. Bunu bacağımın altına koyuyorum. Ameliyatlı bacaklar maalesef dikkat etmek gerekiyor. Evet tamam. Böyle. Odamı havalandırdım. Şimdi şey yaptım onu. Yani kapattım camını da. Şimdi kaloriferi açacağım. Isınsın. Evet canlar. Akretim de buradan çıkıyor çıkıyor, beni sinir ediyor. Yani hep çıkıyor <laughs> maalesef, sinir oluyorum ama hep çıkıyor. Artık mazur görün. Şimdi ay geldim. Doğalgazı akşam yakıyorum canlar. Gündüz kapatıyorum. Akşam yatarken kapatıyorum. Ev ısınıyor ya. Ev ısındığı için o bana yeterli. Ben de onu kapatıyorum. 10 dakika olmuş da. Ne yapacağım şimdi? Açelya'nın sütlerini paketleyeceğim. Sonra da bir sütleri vereyim. Sonra bakalım ne iş yapacağım ben de bilmiyorum. İşlerim var. Maalesef yapacağım işlerimi. Evet canlar işte böyle. Yani. Her yere lamba takıyorum. Gözüm görmüyor ya benim. Ha. Gözüm görmediği için canlar her tarafı lamba takıyorum. Maalesef işte böyle. Ne yapalım? Ne yapacağım da bilmiyorum şimdi. Karıştım. Bir süpürge açsam mı diye düşünüyorum. Yarın açacağım diye. Bir bu oturma odasına bir süpürge açmayı düşünüyorum. Yani ne yapayım? Açmadan da olmuyor. Evet. Bir taraftan açmak lazım. Bir taraftan bir işler yapmak lazım. Evet. Aynen. Ortalığı da dağıttım mı? Dağıttım, ne yapayım? Şunlar işte böyle. Dağıtmadan olmuyor. Maalesef dağıtmak gerekiyor. Bazen de işte böyle.
Karanlık düşüyor, karanlık. Şu sütleri paketleyeyim. Atölyeye gidecek bu sütler canlarım. Dışarısı da hava çok karanlık Ankara. Yağmur mu yağacak bilmiyorum. Herhalde yağmur yağacak. Canlarım işte böyle. Yağmur yağacak sanırım. Bir tane poşete koyarsam patlıyor. Hep şişeler kırılır. Aç o sütleri. Ben de iki tane poşet bakalım böyle koyayım. Onları sıcak sıcak doldurdum. Ters kapattım. O zaman sütler bir hafta duruyor. Açelya da bir hafta içiyor bunları. Açoşum. İşte böyle canlar. Yani. Bakalım. Ha. Böyle mi yapayım? Ha. Ha. Şöyle. Şöyle bağlayayım onları. Evet, canlarım. Götürüp bırakayım. Şimdi belki uyur beni. Yakalayınca Açelya beni salmıyor. Babaanne gitme, babaanne gitme diyor. Oynayalım diyor. Benim de işim vardı haliyle. Yani sütümü mütümü şey yapacak olduğum için Açelya'ya iş yapamadım. Kalamadım Açelya'nın yanında. Buraya sütümü ayarladım. Yastıkla şeyle onu örttüm oraya. Sütümü buraya mayaladım. İşte ne yapayım canlar? Böyle mecbur yapacağız. Böyle mecbur. Yani ben hemen bir şuranın şeyini şu baston süpürgeyle alacağım. Yarın süpürge açarım. Yarın. O yüzden şu açın sütlerini şuraya alayım. Yani. Bayağı da bunun fişi de uzunmuş. Evet, çok uzun fişi. İnanın ki. Yani. Evet, kaç dakika olmuş? 14 dakika. Bakalım alıyor mu? Aldığına da bir bakalım. Sinir oluyorum, almıyor bazıları. Bazı süpürgeler almıyor. Bu biraz alıyor. Bu biraz alıyor bizim. Maşallah biraz alıyor bu süpürge.
Ben tam ortadan başladım ama olsun. Geriye doğru gelirim. Geriye doğru gelirim, ne yapayım. Bunu da ıslatmışım sırtımda. Hep su değmiş önüme. Ay, ay, ay. Vallahi temizliği sevmiyorum ama mecbur. Yemek yapmayı seviyorum da temizliği sevmiyorum. Mecbur yapacağım. Sevsem de sevmesem de yapmak zorunda. Değil mi canım? Öyle maalesef. Buralarda bir şeyler söktüm de ip olmuş. Yoksa batmıyor. Bir şeyler sökersem ip oluyor. İp. İp oluyor. İp. İp oluyor maalesef. Şöyle alayım. İp olduğunda çok da geçmesin dakika da. Dakikası geçmesin. Kaç dakika? 16 olmuş. Ya 20 dakikayı geçirme diyorlar. O yüzden bakıyorum. 20 dakikayı geçirmemek için. Aldı aldı. Yine alıyor bu. Bu yine alıyor. Bir tane başka var. İçinde çöp torbası yok onun. Direkt içine giriyor. O almıyor. Onu pek sevmiyor. Master diye bir şey marka. Ama memnun değilim ondan. Diğer süpürgeyi yarın diğer süpürgeyi açarım canlar.
Bugün azıcık kırıkları aldım. Yarın açarım diğer süpürgemi. O daha iyi alıyor biliyorsunuz. Evet canlar. Siz bana destek vermeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Like atmayı unutmayın. Mesaj. Ama videolarımı izleyin ne olur. Reklamlarını da izleyin. Sizlerin desteklerini bekliyorum. Evet canlar. Ben şimdi gideyim. Bu kadar yeter. Diyorlar ya bana 16 dakika 20 dakikayı geçirme diyorlar. 19 dakika. Neyse ben burada keseyim. Az oluyor ama olduğu kadar. Ne yapalım? Evet canlar. Hoşça kalın.